Aldım.
İstanbullu canı da ben ekliyorum. Ozan Can arkadaşıma bu güzel yüreğiniz, insana yakınlığınızdan dolayı öncelikle size teşekkür ediyorum. Ömer Hayyam'dan yorumlayacağım iki dörtlük rubayı sizlerin şahsında tüm ülke, dünya işçi emekçilere Antalya hediyesidir. Üç kutsal şey: emek, özgürlük, bir de Yaradan'ın bize bahşettiği ekosistem. Stalin, Mao, Enver Hoca, Castro mezarlarından kalksınlar ve günümüz sosyalistleri de sosyalistliği Uruguay Devlet Başkanı Jose Pepe'den öğrensinler. elli yıllık Volkswagen arabayı değiştirmedi, antik arabayı, elli yıllık gecekonduyu değiştirmedi. Artı maaşının yüzde doksanını aynı yazarımız Aziz Nesin gibi yoksul ülke çocuklarına ayırdı. Kendini saygıyla yad ediyorum. Değerli hemşerime hediyemdir bu Ömer Hayyam'ın rubayları. İçin, kalbin, gönlün, dilin temiz olmadıktan sonra hacı, hoca, molla olmuşsun kaç para? Abdest almış, namaz kılmışsın. Hile, hurda, yalan, dolan, tefeci bezirgan olduktan sonra neye yarar? Hırka, tesbih, poz, seccade güzel ama Huda kanar mı bunlara? Ama Tanrı kanar mı bunlara? Felekine cömerti aşağılık kullarına. Han, hamam, değirmen, dolap hep onlara. Kendini satmayan adama ekmek, nan yok. Sen gel de yuh çekme böylesi dünyaya. Sünneti geç, farzı serp at bir tarafa. Azıcık lokmandan, ekmeğinden, nandan kıs. Yoksula, garibana, kimsesize ver. Kimsenin de kalbini, gönlünü, dilini kırmadıysan sen cennete girdin bile, müjdeme ver. Elini şöyle bağlamış, öyle veya böyle. Gönlünü, kalbini, dilini Hudaya, Tanrı'ya, Allah'a bağlamadıktan sonra ne değişir? Yarım ekmek somunun nanın var mı? Başını serini de sokacağın bir kümesin varsa kanını işte zalimin zulmüne, sömürüsüne, baskısına, işkence ve talanına, gerçek itikat inanç önderleri Hallacı Mansur aşkına, Halep'te derisi yüzülen Pir Nesimi anısına, Şehbettettin aşkına, Pir Sultan Abdal ve Seyit anısına, Horasan erenlerine selam olsun. Bu gerçek itikat inanç önderleri dini kullanmadılar. Tam tersine bize eser bıraktılar. Şu anda benim konuştuğum Türkçe yazılı İstanbul Türkçesidir. Bunun temelini Hak Aşığı Halk Ozanı Horasan erenler atar. Yüreği güzel abime hediyemdir. Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum. Senin ismin neydi?
Mehmet Ali Duman, emekli öğretmen.
Mehmet Ali Duman. Ben de Ozan Cin.
Ben zaten ismim benim yeğenim abimin oğlu Ozan'ı. Şimdi Ozan'ın farklı bir anlamı var Anadolu ozanları. Ozan Zulme, haksızlığa, sömürüye baş kaldıran, muhalif olandır. Yani aşık ayrı. Mesela Veysel Hanım doğa aşkı. Doğa aşkını işler. Neşet Der sosyal aşkı işler falan. Mahsuni hem halk ozanı hem de hak aşığıdır falan.
Evet, güzel insandır.
Nesimi'nin derisini yüzdürer. Ben bir iş yeri devraldık bir arkadaşla da inan yüz elli